Arının karnındaki bal ile kuyruğundaki zehiri birbirine karıştırmayan Allah, senin de hakkını başkasıyla karıştırmaz, sabret. Bin defa mazlum olsan da bir defa zalim olma. Hazreti Ali. Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Anne herkesin yerini tutabilen ama onun yerini kimsenin alamayacağı kişidir. Babanın yokluğunda bile hem anne hem baba olabilen kişidir anne. Herkes bir kişiyken anne tek başına 1000 kişidir. Akılsız adam kefil olur. Borç öder sefil olur. Evli kadına bakan sonunda rezil olur. Dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olurlar. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Ben zenginim deyip de fakire nispet yapan öyle bir gün gelir ki fakirle dost olur. Bardağı yere at ve özür dile. Aslında onu kırmak istemediğini ve ondan tekrar çay içmek istediğini söyle. İşe yararsa ben buradayım. Ustaya sormuşlar, hayatta yaptığınız en büyük israf nedir? Usta cevap vermiş, hak etmeyenlere verdiğim değer.